Merhaba. Şimdiki konum bir kelime kargaşasından ileri gelen bir anlam farklılığı ya da bizim kafamıza, zihnimize yerleşmiş bir yanlış anlama. İlk insanla ilkel insanı hep karıştırırız biz. Bizden önce yaşamışlara tarih öncesi dediğimiz tarih ne zaman başlar? Yazılı tarih öncesi mi, sözlü tarih öncesi mi, resimli tarih öncesi mi? O da meçhul. Bu lafları bize kim empoze etti ya da kimden aldık onu da bilmiyorum ama bizde bir şey vardır. İlkel insanlar. Kim ilkel insan? Bizden hemen öncekiler mi? Babalarımız mı? Onların babaları mı? Dedelerimiz mi? 100 yıl önce yaşamışlar mı? 1000 yıl önce yaşamışlar mı? 2000 yıl önce yaşamışlar mı? 7000 yıl önce yaşamışlar mı? Kim ilkel insan mesela? İşte 7000 önce yaşamış dersek Mısırlılar, Firavun dönemindeki Mısırlar, o Mısır piramitlerini yapanlar ilkel insan mıydı sizce? Bence çağının çok modern ve ileri görüşlü insanlarıydı. Peki bugün şeydeki Peru'daki o şeyleri yapanlar, Peru tapınağını ve oradaki sulama kanallarını bilmem kayanın üstüne, dağın yamacına üretim bahçelerini falan yapanlar ilkel insan mıydı sizce? Bence modern insanlardı. Bugün de hala yapılamıyor o tüneller. Peki geç bu tarafa. İşte Sümerler'de mesela Babil'de asma bahçelerini yapan insanlar sizce ilkel insan olabilir mi ya? Ben de hala hayret ederim mesela Babil asma bahçelerini. Nasıl lüks, şatafat, ne modern insanlar ya. Gel bu tarafa doğru. İşte 1000 yıl önceki mesela şeye giren, Anadolu'ya giren ilk defa Türklerin devlet olarak giren, Türkler daha önce Anadolu'da vardı ama sizce Alparslan ilkel insan mıydı? Çağının en modern, bana göre de en demokratik insanıydı. Gel bu tarafa doğru ya da hemen 500 sene öncesine git, pardon Alparslan'dan. Hazreti Muhammed ilkel insan mıydı? Ben bak bu dini şeyleri saymadan geçtim. 3000 yıl öncesinden gelen Hazreti Musa, Davud, ondan sonra 2500 yıl öncesi, milattan 500 önceleri Sokrat ilkel insan mıydı sizce? Değildi. Peki ilkel insan diye kime deniyor?
Bence kimseye denmiyor. Çünkü herkes çağının, kendi döneminin çok modern insanıdır. İlkel insan diye bir şey yoktur. Bizden önce yaşamışlar olabilir. Bizden önce yaşayan insanlar olabilir. Ya da 2500 sene önce yaşamış modern çağın insanları diyebiliriz. Ama ilk insanlar da diyebiliriz. Hazreti Adem ilkel miydi, ilk insan mıydı? Soruya oradan başlayalım. Hadi bakalım. Peki ilkel insan demeye devam edersek, yarın sizin çocuklarınız da size ilkel derlerse, ya biz ilkel değildik, bizim çağımız öyleydi diyecek misiniz? Torunlarınız sizin bugünkü kafa yapınızdan dalga geçip güldüklerinde, ya biz işte o günün çağın gereği öyleydi, biz ilkel değildik mutlaka dersinizdir <laughs> inşallah. Hoşçakalın.